CHP'liler bir toplaşsın bakayım demiştim. Toplaştınız mı? Toplaştınız. Sizinle ilgili, sizin ilginizi çekecek bir haberimiz var. Nedir o? Şöyle bir şey. Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel bir yerde Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'la karşılaşmıştı. Ve ya demişti, sen gittin AKP'nin kurmaylarına AKP Genel Merkezi'nde briefing verdin, sunum yaptın. Biz de bu Türkiye'nin bir partisiyiz. Bize niye sunum yapmıyorsun? Bizi niye bilgilendirmiyorsun? Bunun üzerine bir toplantı gerçekleştirildi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde. İşte Milli İstihbarat Teşkilatı elemanları geldiler, İbrahim Kalın geldi. Binanın etrafında böyle önlemler alındı. Binanın içinde bir sürü önlem alındı. Gizlilik koşulları yerine getirildi. Normaldir, getirilecek tabii. Ve bayağı uzun bir süre Özgür Özel ve kurmaylarına MİT Başkanı İbrahim Kalın terör örgütleriyle ilgili bir briefing verdi. Çok iyi, çok güzel. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin teröre karşı bu duyarlılığına da teşekkür etmek lazım. Ancak ondan sonra bir tartışmadır çıktı. İşte MİT'ten destek almak, CHP'nin yurt dışındaki ofislerinde bir sürü tartışma çıktı yani. Ne oluyor diye. Bunun üzerine Özgür Özel şöyle bir açıklama yapmıştı. 20 Kasım'da oldu bunlar yanılmıyorsam. Açıklamada Özgür Özel dedi ki CHP'nin yurt dışındaki ofislerinde çok sayıda başvuru almaya başladık. Üye alımları sırasında CHP'ye FETÖ veya diğer terör örgütleri sızmasın diye de MİT'ten istihbarat desteği istedik. Evet, doğrudur. Özellikle şimdi Amerika'da çok sayıda eyalette CHP temsilcilik açacağız. Oralarda ciddi bir risk var. Almanya'da PKK tehlikesi var. Onların da orada söylediği bir söz sonra partiye mal oluyor. O açıdan çok tehlikeli. Yurt içinde diyorum ki zaten CHP'nin referansı ilçenin ve ilin onayı var. Üye böyle alınıyor. Orada hiçbir sorun yok. Ama yurt dışında Amerika'da yeni bir birlik kurulacak. Herhangi bir eyaletten bana başvuruda bulunuyor. Adam birlik kurmak istiyorum diyor. Onu soruyorum. Yurt içinde MİT'e bir şey sormayız. Öyle şey olur mu? Zaten öyle bir şey de mümkün değil, olmaz. Haftada 6-7 bin, yani diyor ki özet olarak biz diyor yurt dışındaki örgütlenmelerle ilgili MİT'ten yardım istedik. Ne diyeyim şimdi yani? <laughs> İster mi ister. Ama bir adım ötesi bunun ne oldu? Bu toplantıdan 4 gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi çok üst düzey bir yerden Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurt dışındaki 10 ülke 52 merkezine kayıtlı 10 bin kadar üyenin kayıtlarını MİT'e teslim etti.